Cumhuriyet Halk
Seçim çalışmalarını yoğun olarak sürdüren Cumhuriyet Halk Partisi Malatya Büyükşehir Belediye Başkan Adayı İnşaat Mühendisi Hakan İnci, Ticaret ve Sanayi Odası, Ticaret Borsası ve Muhtar Derneklerini ziyaret ederek projeler hakkında bilgiler verdi. C H P Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Hakan İnci ilk olarak T S O Başkanı Hasan Hüseyin Erkoç'u makamında ziyaret etti. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Erkoç, İnci'ye başarılar diledi.
ailesine hem ülkemize hem de Malatya'mızda hayırlı olmasını yürekten temenni ediyorum.
Teşekkür ederim.
Siyasi partiler demokrasinin vazgeçilmez unsurlarıdır. Bir ülkede iktidar da muhalefet de ne kadar güçlü olursa bu ülkenin demokrasisi de o kadar güçlü olur.
Hakan İnci ise Malatya'nın sanayi açısından büyüyen ve gelişen bir şehir olduğunu kaydederek, Büyükşehir Belediyesi olarak Ticaret ve Sanayi Odası'yla, Ticaret Borsası'yla, üniversiteyle ve valilikle bütün kurumların el ele vererek Malatya'nın geleceği konusunda ortak kararlar altına imza atmak gerektiğini vurguladı.
E, yönetim kurulu adına kendisi nezdinde teşekkürlerimi sunuyorum. Bizler bugün kabul ettikleri için. Kendisinde biraz önce ifade ettiği gibi tabii sanayi açısından büyüyen, gelişen bir şehiriz. Tabii burada belediyeye çok ciddi görevler düşüyor. Özellikle büyük şehire. Sanayinin gelişmesiyle beraber ciddi bir göç alıyoruz. Bu göçle gelen beraber e, popülasyon artışı belli sıkıntılara da neden oluyor dönem dönem. Bizler de belediye olarak bu sanayicilerimizin, iş adamlarımızın yaptığı yatırımların sosyal yönünü e, çözecek, sosyal açıdan o gelen göçleri şehirle entegrasyonunu sağlayacak, göçle gelen insanların Malatya şehrine ve Malatya dokusuna nasıl entegre olacaklarına dair sosyal projeler yaparak bizlerin de sanayiye bu yönde desteğimizin süreceğini ifade etmek isterim. Bu çok önemli bir konu başkanım, biliyorsunuz. Ciddi bir göç alıyoruz. Ancak gelen insanlar kendi gelenek ve kültürlerini bu mevcut dokuya e, yansıtmakta zorlanıyorlar.
C H P'li Hakan İnci daha sonra Ticaret Borsası Başkanı Gürsel Özbey ile görüştü. C H P Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Hakan İnci son olarak Köy ve Mahalle Muhtarları Derneği'ndeydi.
Sivil toplum örgütleri ülkemizin ve ilimizin en önemli aktörleri. Bizler zaten ben de bir sivil toplum örgütü üyesi olarak başkanlık yapan bir arkadaşınızım. Bunun önemini gayet iyi biliyorum. İnşallah bize bu görevler nasip olur, çalışma şansı bulursak da Malatya'da farklı bir sistem getireceğimizi, her türlü kararlarda sivil toplum örgütlerinin de mutlaka içerisinde yer alacağı, aktör olarak yer alacağı, fikrini beyan edeceği, üyelerinin hakkını korumak amacıyla belediye meclislerinden kararlar geçmeden önce onların haklarına yönelik savunmalarını yapabilecekleri bir sistem kuracağımızın da sözünü veriyorum. Zaten ben de böyle bir sistemden gelen bir arkadaşınızım. Dolayısıyla e, ortak fikirlerimizin çok yüksek noktada olduğunu, ortak yönlerimizin çok e, yüksek noktada olduğunu görüyorum Gürsel Bey'le. Bu da bana ayrı bir memnuniyet vermiştir. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Bütün üyelerine kazançlı, iyi yıllar geçirerek e, hayırlı işler diliyorum. Teşekkürler.
Dernek Başkanı Ali Seydi Yücekaya ve dernek yöneticileri tarafından karşılanan İnci, muhtarların yaptığı görevin çok önemli olduğunu dile getirdi.
Çok yoğun bir programdan geçiyoruz. Ben e, uzun süredir sahada olan bir kardeşinizim. üç ay önce adaylığım açıklandı ve biz bu süreçte tabii ilçelerimizi, köylerimizi iki yüze yakın köy gezdim. E, dolayısıyla merkeze de fazla dolaşamadık. Yani bizim planlamamız hani hava şartlarından dolayı önce ilçeler ve köyleri gezelim, sonra merkezde gezmek daha kolay olur mantığıylaydı. Ama bu sene de işte maalesef bu hava şartlarının biraz kurak gitmesi e, bu programımızı biraz değiştirdi. Ama biz sonuç olarak e, muhtarlar derneklerimizi, her türlü sivil toplum örgütünü asla bir kenara bırakmak gibi bir düşüncemiz yok.